Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Don Challenge oynuyoruz. Yanımda Fatma'yı ben yapacağım. Yani çünkü benim kanalım öbür türlü rahat olmam.
Evet yani.
Yani Fatma ile bu konuyu konuştuk. Şimdi
Yani hemen başlıyor. Değil mi Ömer Ada?
Evet.
Dün
Tamam hadi başladı.
Ömer
Arkadaşlar 10 dakika molam var bu arada. O yüzden hızlı çekmeye çalışacağım.
ben kapıyı kapatıyorum.
Tamam.
Ömer. Bugün Ömer Ada'nın 3 derdi var mı? Değil mi Ömer Ada?
Yok. Yok, 6 dersim var gibi aynı. Fatma don.
Adamı da.
Arkadaşlar. <laughs> Ben de buradayım. Fatma çözür.
Dün de arkadaşlar ablama da davranmış. Ablam da farklı bir video çekebilir. Değil mi Ömer Ada?
Aynen. Fatma o yüzden don sen. Gene bir dondurayım. Tamam çözül.
Dün de ben bir şeyler yapacağım. Ne yaptım acaba ya? Bu yapacağım. Don bitti. Arkadaşlar bu arada ben de deyimle yapıyorum. Ben de telefondan
Fatma don. Fatma çözül.
dur dedi
Arkadaşlar başka bir video gelmesi için bu videoyu like like like.
Yak.
Arkadaşlar babam buradan selam baba. Sen de izinsiz kanalıma <laughs> video atıyorum. O yüzden özür dilerim. Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada
Fatma don. Vallahi arkadaşlar çok kötü olabilirim. Çünkü çok kötü. <laughs> Arkadaşlar durun. Fatma çözül. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar Fatma oyun oynuyor.
dur bunu oynamayacağım.
Fatma don. Fatma çözül. Fatma don. Fatma çözül. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yarın
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
da ölüyorum ama adam video diyecek.
Yok gelmeyecek ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.